Bitkilerde doğal olarak bulunan polifenoller, insan sağlığını olumlu etkileyen mikro besin grubunda yer alır. Karmaşık bitki bazlı kimyasallar olan polifenoller, antioksidan ve antimikrobiyal olarak hareket edebilirler. Polifenol faydaları açısından özellikle antioksidan etkisiyle ilişkilendirilir. Hava kirliliği ya da sigara gibi farklı nedenlerle ortaya çıkan serbest radikaller kaynaklı hücresel hasarın önlemesine de yardımcı olabilirler. Kronik hastalıklara karşı koruyucu etkileri de bulunur. Polifenol, fenolik asitler, flavonoidler, stilbenler ve lignanlar 4 farklı sınıfa ayrılır. Şimdiye kadar tanımlanmış 8.000'den fazla farklı polifenol türü bulunur. Popülerlik kazanmış bazı polifenoller, yeşil çaydaki epigallocatekin gallate, EGCG, ile üzüm ve şaraptaki resveratroldür. Bazı araştırmalara göre de polifenoller açısından zengin diyetlerin belirli kanserlerin, kardiyovasküler hastalıkların, diyabetin ve nörodejeneratif hastalıkların gelişimine karşı koruma sağlayabileceği ifade edilir. Bu nedenle de polifenol tablet gibi besin takviyeleri yaygın olarak ek takviye şeklinde tercih ediliyor. Polifenol açısından yüksek besin değerine sahip gıdalar tüketmek sağlık açısından oldukça faydalıdır. Polifenollerin sağlığa faydaları nelerdir keşfederek siz de sağlıklı ve güzel bir yaşam için olumlu bir adım atabilirsiniz. Polifenollerin sağlık açısından faydalarını yediğinizi bilmek sağlıklı bir yaşam için önemli bir adımdır. Hangi besinlerde ne gibi bileşenler var ve sağlık açısından ne gibi faydaları bulunuyor? Tüm bunları keşfederek daha kaliteli beslenebilirsiniz. Polifenol bu anlamda kesinlikle hakkında bir şeyler bilmeniz gereken bir bileşiktir. Bu açıdan da polifenol nedir sorusunun yanıtı ise, sağlığı geliştirici özellikler içeren, çok çeşitli meyve ve sebzelerde bulunabilen bir mikro besin türüdür şeklinde olacaktır. Bitki polifenolleri, vücut için zararlı olan serbest radikaller ile savaşan ve kronik hastalık riskini azaltırken, hücrelerin hasar görmesini önlemeye yardımcı olabilecek antioksidanlar açısından zengindir.
Peki polifenol ne işe yarar? Polifenolün sağlık açısından sayısız faydası olduğunu belirtmeliyiz. Bunlardan bazıları, serbest radikalleri nötralize etmeye ve hastalıklarla savaşmaya yardımcı olabilecek güçlü antioksidanlar ile yüklüdür. Serbest radikalleri temizlerken, kronik iltihabı hafifletme yetenekleri sayesinde kalp hastalığı riskini azaltabilir. Antiinflamatuar özellikleri sayesinde romatoid artrit veya inflamatuar bağırsak hastalığı tarzındaki durumları ortaya çıkan semptomları azaltmaya yardımcı olabilir. Kan pıhtılaşması riskini azaltarak trombosit agregasyonunu etkili bir şekilde önleyebilir, kanser hücrelerinin büyümesini engellemeye yardımcı olabilir. Polifenoller, normal kan şekeri seviyelerinin korunmasında özellikle faydalı olabilir, beyin sağlığını desteklemeye yardımcı olabilir, güneş ve kirliliğinin neden olduğu oksidatif strese karşı cildi koruyabilir. Kolajen ve elastinin parçalanmasını azaltarak dış cilt yaşlanmasını ve kırışıklıkların görünümünü yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Polifenollerin sindirim ve genel bağırsak sağlığı üzerinde olumlu bir etkisi olabilir. Polifenol çeşitleri, farklılıkları ve etkileri. Polifenoller, halka sayısına ve bu halkalara bağlı diğer moleküllere göre çeşitlere ayrılır. Fenolik asitler, flavonoidler, stilbenler ve lignanlar olarak farklı polifenol çeşitleri bulunur. Polifenol çeşitleri gösterdikleri etkiler olarak birbirinden farklılık gösterir. Fenolik asitler. Fenolik asitler, serbest radikal temizleyicilerden kaynaklanan hasarı önleyen antioksidanlar olarak işlev görür. Ayrıca düzenli tüketim ile iltihaplanmayı da azaltabiliyorlar. Çay ve üzüm çekirdeğinde benzoik asit türevleri, kahve ve turunçgillerde de sinnamik asit türevleri bulunur. Kahve, kafeik asit ve klorojenik asit içeriyor. Yaban mersini, kivi, erik, kiraz ve elma çok miktarda kafeik asit içerir. Kırmızı şarap ve turunçgiller sinnamik asit bakımından zengindir. Mısır, tahıllı buğday, pirinç ve yulaf unları da iyi ferulik asit kaynakları olarak gösteriliyor. Flavonoidler. Bilinen polifenollerin yarısından fazlasını flavonoidler oluşturuyor. Doğal olarak oluşan flavonoidler bitkilerde depolanıyor. Bazı flavonoidlerin kas ve diğer hücrelerde insülin direncini, enflamasyonu ve oksidatif stresi azaltan glukoregülasyonda bir rolü olduğu düşünülüyor.
En iyi polifenol flavonoidlerin örnekleri arasında kercetin ve ellagitaninler bulunuyor. Ellagitaninler narda bol miktarda bulunuyor. Stilbenler stilen bileşiklerinin yaşlanmayla ilişkili hastalıklara karşı koruyucu etki sağlayabileceğine dair farklı araştırma verileri bulunuyor. Stilbenler, stresli koşullar altında kendilerini savunmak için bitkiler, özellikle üzüm, yer fıstığı, ravent, yemişler tarafından sentezlenen polifenolik allelokimyasallar. Yapılan çalışmalar stilbenlerin antikanser, kalp koruyucu, yaşlanma karşıtı, diyabet ve osteoporoz önleyici olmalarının yanında obezite önleyici özellikler de gösterdiğini destekliyor. Polifenol cilde faydaları açısından değerlendirildiğinde de stilbenler öne çıkıyor. Lignanlar açısından en zengin besin kaynağı keten tohumu. Lignanlar hormonla ilişkili olan kanser türlerinin yani meme, rahim, yumurtalık veya prostat kanseri risklerini azaltmaya, kemikteki östrojenik etkileri sayesinde de kemiğin korunmasına yardımcı olabiliyor. Bitkisel lignanlar arasında tam tahıllar, kabuklu yemişler ve tohumlar, baklagiller ve meyve ve sebzeler sayılabilir. Polifenol hangi yiyeceklerde bulunur? Polifenoller bitki bazlı kimyasal bileşenlerdir. Diyetinize kolayca ekleyebileceğiniz birçok polifenol besin kaynağı bulunur. Siz de öncelikli olarak polifenol hangi yiyeceklerde bulunur öğrenerek sağlıklı beslenme konusunda ilk adımı atabilir, polifenol takviyesi alarak polifenolün sağlığa olan sayısız faydasından yararlanabilirsiniz. Kırmızı üzümde bulunan resveratrol, kalp damar hastalıkları ve kanseri önlemede etkili olarak görülür. Erikte bulunan klorojenik asit gibi hidroksisinnamik asitler ise şeker hastalığına karşı koruma sağlar. Bitki bazlı gıdaların birçoğu polifenol içerir. Ancak bazı gıdalarda polifenol oranı daha yüksektir. Peki polifenol hangi bitkilerde bulunur? Kolay ulaşabileceğiniz bitkilerde de polifenol oranı yüksek olabilir. Örneğin karanfildeki polifenol içeriği diğer tüm bitkilere göre daha fazladır.
Her 100 g karanfil 15,188 mg polifenol sağlar. İşte polifenol açısından zengin diğer yiyecekler: karanfil, kakao tozu, bitter çikolata, yaban mersini, frenk üzümü, erik, çilek, böğürtlen, elma, keten tohumu, soya unu, fındık, ıspanak. Zeytinyağında polifenol nedir? Zeytinyağında bol miktarda polifenolik bileşikler bulunur. Bunlar antikanser, antianjiyojenik ve antiinflamatuar özellikler gösteren güçlü antioksidanlar olarak kabul edilir. Zeytinyağındaki polifenol oranı yağların nasıl işlendiğine ve depolandığına bağlı olarak değişir. Erken hasat zeytinyağlarının polifenol içeriği daha yüksektir. Çünkü zeytin henüz yeşil renkteyken soğuk sıkım tekniğiyle hazırlanan zeytinyağlarındaki polifenol oranı, zeytinin meyvesi koyulaşınca azalmaya başlar. Bu nedenle tüm zeytinyağı çeşitlerinde polifenoller aynı seviyede yüksek olmayabilir. Siz de Pınar Online'da bulabileceğiniz erken hasat zeytinlerden soğuk sıkım tekniğiyle üretilen Teosole zeytinyağları gibi polifenol oranı yüksek zeytinyağı tercih ederek sağlığınıza destek olabilirsiniz. Zeytinyağında polifenol oranının fazla olması birçok açıdan fayda sağlıyor. Polifenollü zeytinyağı faydaları açısından incelendiğinde ortaya şu şekilde bir liste çıkıyor. Zeytinyağının en iyi bilinen faydası, kalp hastalığı, felç riskinin azalmasıyla alakalı yüksek tekli doymamış yağ oranı içeridir. Düzenli olarak sızma zeytinyağı tüketmek başta kalp hastalığı olmak üzere tip 2 diyabet ve bazı kanser türleri de dahil olmak üzere farklı birçok hastalıkların gelişme riskinin azaltılmasına yardımcı olur. Kalp sağlığı üzerindeki yararlı etkileri için günde 20 g. Ortalama 4 çay kaşığı yüksek polifenollü zeytinyağı tüketilmesi önerilir. Yüksek polifenol zeytinyağı tüketen kişilerin normal diyete göre bilişsel işlevde daha fazla gelişme gösterdiği düşünülüyor.